İmanı var, vergi veriyor, üstünde binası yok, yirmi bir sene oldu. Öldüm ama!
Gazeteciler.
Öldüm! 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 Öldüm!
Lütfen çekmez misin arkadaşlar?
Öldüm!
Lütfen.
Öldüm! Öldüm!
Arkadaşlar lütfen çekmeyin ya. Çekmeyin lütfen ya. Çekmeyin ya.
Herkes çekiyor abi.
Rica ediyorum ya.
Alın yardım. Yardım et, yardım et. Yüzüne bak, sağlık şeyi var.
Öldüm! Öldüm! Öldüm!
Sağlıkçı çağırsana abicim. Bir sağlıkçı
Öldüm!
Sağlıkçı çağır.
Öldüm! Öldüm! Gelsin bakanlar görsün halimizi. Görsün! Görsün!
Bayan kalkar mısın?
yirmi bir senedir vergi veriyor. Öldüm! Öldüm, ne bina oldu ne de oldu, öldüm!
Tamam, tamam.
Yeter! Üç kuruş maaş alıyorum ben. Dört milyar vergi veriyorum.
Tamam, tamam.
Öldüm!
Teyzem dert.
Ona gel buna git diyor.
Tamam, gel gel tamam.
Gel gel bir gel su içelim gel.
Azıcık kendime geleyim dur. Azıcık kendime geleyim.
Tamam.
Zaten bir intihar ettim bunun yüzünden.
Tamam.
Azıcık kendime geleyim.
Tamam. Tamam.
Öldüm. Allah'ınızı seviyorsanız el atın. Allah'ınızı seviyorsanız el atın. Öldüm. Dört milyar vergi verdim.
Tamam.
Öldüm.
Teyzem dert.
Ona gel buna git diyor.
Gel gel gel.
Gel gel tamam.
Gel gel bir gel bir çay, su içelim gel abla.
Azıcık kendime geleyim dur. Azıcık kendime geleyim.
Tamam.
Zaten bir intihar ettim bunun yüzünden.
Tamam.
Azıcık kendime geleyim. Öldüm. Allah'ınızı seviyorsanız el atın. Allah'ınızı seviyorsanız el atın. Öldüm. Herkes öldürdü beni de, herkes öldürdü. Üç nesil öldürdü.
Abi biraz geriye çıkın. Dipten çekmeyin. Arkadaşlar biraz geriye çıkın.
Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun teyze?
Zorlamayın. Ellerini zorlamayın.
Ellerini
açmamız lazım ama. Arkadaşlar biraz açın. Açın, açın havasını açın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar açın lütfen.
Arkadaşlar lütfen
Gel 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 biraz daha gel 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 gel. Tamam kal öyle. Serhat biraz bir adım geri çıksana. Evet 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 tamam bırak.
Onun da bir şey yok çok şey. Boynu vurmadı.
Tamam tamam tablolar bizde bizde.
Tamam mı? Bekleyin de.
Kaldıracak mıyız?
Bekleyin, evet, üç deyince hadi yukarı, bir, iki, üç, yukarı yukarı kaldır kaldır kaldır, tamam. Müsaade edersiniz.
Baş öne mi?
Tamam.
Arkadaşlar yanaşmayın. Kameraman arkadaşlar yanaşmayın.
Tamam siz çekin.
Tamam.
Tamam.
Buyur. Dosyayı da alın. Okan abi versene. Bırak.
Nereye götürüyorlar?
Çantayı bırakıyorum buraya.
Kapıyı kapatın abi. Kapıyı kapatın.
Tamam
tamam bizde.
Tamam.
Tamam. Tamam.